Herkese merhaba. Söylediğimiz gibi yaş maya maskesi yapacağız bugün. Yaş mayayı bu şekilde kasede hazırladık. İçerisine 3-4 damla limon suyu koyduk ve biraz da bal ekledik. Kimler için uygun dediğimiz zaman da yaş maya zaten tek hücreli bir organizma olarak, canlı bir organizma olarak geçiyor. Şimdi kuru ciltlerde böyle çatır çatır kuru dediğimiz cilt tipleri, nemsiz, su tüketimi çok az olan cilt tiplerinde ideal bir şey. Benim cildim biliyorsunuz karmadan yağlıya gider. Bazen dönem dönem karmadan normale gidiyor. Hepimiz için anti-age bir maske aslında. Boyun, dekolte dahil tüm yüze uygulayabileceğimiz bir maske. Sizden ricam sadece yüzünde lazerle ilgili ya da tüylenmelerle ilgili problemi olanlar çok fazla kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Tüyleri beslediğini düşündüğümüz için açıkçası. Yoksa her türlü cilt tipi bunu çok rahatlıkla uygulayabilir ama çoğunlukla kuru, kırışıklığa meyilli cilt tiplerinde kesinlikle tavsiye ediyorum. Haftada 2 defa kullanabilirsiniz. Bunu uygularken tek istediğim şey şu. Bir kat geçeceğiz. Komple boyun ve dekolte, yüz komple geçtik. Arkasından bir 10-15 dakika bekledikten sonra ikinci katı süreceğiz. Belki birçok yerde görmüşsünüzdür yaş maya maskesini ama biraz farklı yapacağız. İkinci katı sürüp beklettikten sonra istediğimiz şu, özellikle sıcak suyla ıslatılmış bir temiz beziniz var ise yüzünüze koyup yatmanızı istiyorum. Onunla bir 5 dakika beklesin. O tekrar çalışmaya devam edecek yaş mayanın özelliğinden dolayı. Sonrasında da mümkünse yıkadıktan sonra buz blokları tutabiliriz. Bu soda olabilir, bu maydanoz suyu dondurulmuş vaziyette olabilir. Onunla buz yüzümüzde gezdirerek masaj yapmak istiyoruz. Yani şok etkisini yaratarak daha diri, daha sıkı bir cilt uygulaması yapacağız. Ve en önemlisi de maskeyi yaptığımızda kurumaya başladığı andan itibaren konuşmayacağız. Mümkünse 10-15 dakika konuşmadan, çünkü çatlamasını istemiyoruz. İkinci katı sürdükten sonra da dediğim şekilde bir uygulama yaparsanız çok daha verimli olacaktır. Ben şimdi sürmeye başlayacağım. Özellikle boyundan itibaren başlıyorum. Şu şekilde. İsterseniz elinizle de sürebilirsiniz. Evdeki bu uygulamalar gerçekten sizler için destektir. Hep söylüyoruz danışanlarımıza. Biz isteriz tabii bir temizleyici, nemlendiriciniz, bir serumunuz olsun. Ama evde de yapabileceğimiz çok güzel gıdalarla yapabileceğimiz maskelerimiz de var. O yüzden bunları seçiyorum.
Şimdi karma ciltleri düşündük. Normal ve kuru ciltleri de düşünüyoruz. Şimdi bir de lekeli cilt tipleri için maske tarifimiz olacak. O da patates ve süzme yoğurtla uygulamasını göstereceğim size. Bu şekilde her yerimize uygulayacağız. Sıkılaşmayı zaten maskeden sonra gerçekten çok hissedeceksiniz. Tabii bu tarzda maskelerin bir kere uygulamasında pek bir etki ya da kalıcılık göremezsiniz. Etki evet hissettirir kendini ama uzun vadede kullanılması, düzenli kullanılması önemli. Evet. Şimdi alnımıza geçeceğiz. Şimdi mayamızı bilerek fazla yaptık ki ikinci katımızı tekrar yapacağız. Bir 10-15 dakika bu şekilde bekleyecek. Evet, çok fazla konuşmadan özellikle ikinci katımızı uygulayacağız şimdi. Yavaş yavaş gerilmeye başladık zaten.
Bunun arkasından lütfen sıcak suyla ıslatılmış temiz bezimizi yüzümüze uygulayıp bir 10-15 dakika bekleyelim. Ondan sonra da bol suyla yıkayacağız. Ben konuşurken zorlanıyorum tabii biraz. Olabildiğince siz de evdekilerle çok fazla iletişim kurmazsanız çatlamasına izin vermeyeceksiniz. Evet, maskeyi yıkadıktan sonra buz tutmayı, buz bloklarıyla masaj yapmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşürüz.